Arkadaşlar L G S öncesi bir deneme hazırlamıştık biliyorsunuz. Örnek sorulardan yararlanmıştık denemeyi hazırlarken. Şimdi bu denemenin çözümünü yapalım. Çözüm yaparken hem genel bir tekrar yapacağız hem de arkadaşlar teknik ve yöntemlerden bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce bizlere destek vermek için kanala abone olmayı ve arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Hemen arkadaşlar birinci sorumuzdan başlayalım. Ne demiş burada? yirmi bir Haziran'da dünyanın konumu ve Kars şehrinin yeri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir demiş. Arkadaşlar yirmi bir Haziran'da gündüz süresi artmış mı? Artmış. yirmi bir Haziran'da arkadaşlar nerenin gündüz süresi artıyordu hatırlarsanız? Kuzey yarım kürenin gündüz süresi artıyordu. O zaman bu şehir kesinlikle kuzey yarım kürede bir yerde olmalı diyoruz arkadaşlar. Peki yirmi bir Haziran şıklardan hangisinde var? Biliyorsunuz yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküre dik şekilde ışınları alıyordu. O yüzden direkt ben buradan cevabımız Ceyhan çıkar. Çok kolay. Hemen arkadaşlar buradan çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar ikinci soruya bakıyorum. Ne sorusu? Rüzgar sorusu. Hatırlayalım rüzgarı. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru bir hava hareketi meydana geliyordu. Bu hava hareketine biz rüzgar diyorduk. Rü-, yüksek basınç alanları genelde arkadaşlar soğuk bölgelerde. Alçak basınç alanları ise genelde arkadaşlar sıcak bölgelerde. O yüzden de yağmur da yağıyordu hatırlarsın. Buna göre demiş hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakalım. Cumartesi günü düzeneğin çevresinde basınç farkı oluşmamıştır. Cumartesi günü hiç dönmemiş bunlar. O yüzden ben bunu doğru kabul edebilirim. Direkt ben biri alıyorum arkadaşlar. C şıkkı gitti. İkiye bakalım. Havadaki basınç farkının en az olduğu gün salıdır. Arkadaşlar dönüş miktarı en az olacak. O yüzden pazarda mesela en az ve sıfır da var elimde zaten. Bu hatalı olmuş. ikiyi çıkartıyorum arkadaşlar. E, şıklardan ikiyi çıkardığımda bir ve üç kaldı. Üçüncü öncüle bakıyorum. Bardakların dönüş sayısının artması rüzgarın hızlı olduğunu gösterir. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Rüzgar ne kadar hızlıysa basınç farkı da o kadar fazladır diyoruz. Cevabımız buradan ne çıkacak arkadaşlar? Bursa çıkacak. Üçüncü soruya gelelim. Üçüncü soru arkadaşlar iklimle alakalı bir soru. Geri dönüşü olmayan sonuçları engellemek için yapması doğru olur demiş. Bakalım burada arkadaşlar bir panel oluşturmuşlar. bir derece artmış. Kuraklık, sel, deniz seviyelerinin yükselmesi gibi sonuçlara neden olmuş. bir buçuk derece ısınması geri dönüşü olmayan sonuçlara neden olacaktır deniyor arkadaşlar. Bakalım yürüyerek gidilebilecek yerlere motorlu taşıt kullanmadan ulaşmak olabilir mi? Olabilir. Çünkü motorlu taşıtları ne yapıyor? Egzoz gazı çıkartıyorlar. Bu da arkadaşlar atmosferi kirletiyordu. İkinci öncül tarımsal üretime uygun olan orman alanlarını tarım alanına çevirmek. Hayır arkadaşlar. Bakın olumlu gibi duruyor ama tarım alanına çevirmek orman alanlarını yanlış bir uygulamadır diyoruz.
Üçüncü öncülümüze bakalım. Enerji üretimi için güneş, rüzgar ve dalga gibi doğal kaynakları kullanmak. Evet, zaten yenilenebilir kaynakları kullanacaktık. Doğru cevabımız buradan Ceyhan çıkar arkadaşlar. Dördüncü soruya gelelim. Bakın burada arkadaşlar biliyorsunuz bir kültürel miras taşınmıştı. E, taşındığı zaman arkadaşlar ne kullanılmıştı? Şöyle uzun, çok fazla tekerlekli bir araç kullanılmıştı. Bunun sebebi ne olabilir diyor. Tabii ki arkadaşlar biliyorsunuz ki katı basıncında iki tane etken vardı. Ağırlık artarsa katı basıncımız artıyordu. Ama yüzey alanı artarsa arkadaşlar katı basıncımız azalıyordu. O zaman bu adamların amacı ne diyoruz arkadaşlar? Yerde oluşacak basıncı azaltmak diyoruz. Beşinci soru bir sıvı basıncı sorusu. Hatırlayalım sıvı basıncını arkadaşlar. Sıvı basıncına iki tane değişken etki ediyordu. Bir tanesi neydi? Yoğunluktu hatırlarsanız. Diğeri neydi arkadaşlar? Derinlikti. Değil mi? Burada arkadaşlar derinliklere bakıyorum. İkisinde de derinlik aynı mı? Evet, ikisinde de derinlik aynı. O zaman arkadaşlar sıvı basıncı değişmez. Direkt ben cevabım buradan Adana çıkar arkadaşlar. Altıncı soru güzel bir soru. Gayet arkadaşlar güzel çalışılmış bir soru. Burada sadece bunu kullanmamın sebebi yaratıcı sorular nasıl olabilir? Onların örneklerini görme tabanlı bir soru arkadaşlar. Bakın burada size şunu söylemiş. Eğer siz buradan havayı verirseniz topumuz ne yapar? Şu ağza doğru sıkışır ve karşı tarafa hava geçişi olmaz. Aynı şekilde arkadaşlar eğer küçük alandan siz üflerseniz bu sefer ne olur arkadaşlar? Şu dışarıda kalan, yani boşta kalan alandan hava çok rahat bir şekilde çıkar demişler. Valve sistemini kullanmışlar. O zaman arkadaşlar ben balonu taktığım yeri, değil mi? Şuraya balon tak. Balonu taktığım yere havanın gitmesini istiyorum. O zaman büyük uçun orada olması gerekiyor arkadaşlar. Tam tersi dışarıdan aldığım hava, yani giriş yapan havanın da küçük olmasını istiyorum ki dışarı ne olmasın? Bu havaya ben bu pompayı ileri doğru bastığımda hava dışarı çıkmasın. Cevabım buradan direktmen Bursa olur. Arkadaşlar yaratıcı sorulardan bir tanesi gayet güzeldi bir soruydu. Yedinci soruya gelelim. Açık hava basıncı sorusu. Çalışma sorularında da arkadaşlar bu görselin aynısı kullanılmıştı sorularda. Fakat biz yine de arkadaşlar bunu yapalım. Hangisine ulaşılır demiş. Biliyorsunuz burada kısaca anlatacak olursak açık hava basıncı, bir de şurada arkadaşlar gaz basıncı var. Dışarıdan da bir açık hava basıncı etki ediyor. Fakat bu ikisi birbirine denk olduğu için şu anda arkadaşlar yumurta ne olmuyor? Şişenin içerisine girmiyor diyoruz. Fakat siz içeride bir yanma tepkimesi meydana getirirseniz ki hatırlarsanız arkadaşlar oksijen kullanıyordu. Gaz miktarını azaltırsınız ve içerideki basınç gaz olarak azalacağı için açık hava basıncı ne yapar arkadaşlar? Yumurtayı içeriye iter diyorduk. Bakalım şıklara. A şıkkı birinci durumda şişenin içindeki gaz basıncı ile dışarıdaki basınç birbirine eşittir. Evet, eşit olmasa zaten burada arkadaşlar bir denklik sağlanmazdı. Direkt ben yumurta şişenin içine girerdi. Cevabımız buradan Adana oluyor arkadaşlar.
Şimdi gelelim arkadaşlar sekizinci soruya. sekizinci soru periyodik tablo sorusu ve bu konuda çok fazla istisna vardı biliyorsunuz. Hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Son katmandaki elektron sayıları eşit, K ve L elementleri farklı grupta yer alıyor. Arkadaşlar istisna olarak ne vardı? Helyum vardı. Bunu unutmayacaksınız. Helyumda arkadaşlar son yörüngesinde iki elektron vardı. Fakat sekiz A grubunda bulunuyordu. O zaman demek ki arkadaşlar şurada bulunacak. K ve L elementi burada bulunacak. Bakıyorum hangisinde var? C'de var, D'de var ve B'de var arkadaşlar. Devam edelim. M elementi üç A grubunda bulunan bir yarı metaldir. Yarı metallerin çizgisini nasıl çekiyorduk? Şu şekilde arkadaşlar aşağı doğru çekiyorduk. Bu çizgi üzerinde bulanlar yarı metaldi diyorduk. O zaman B de gitti. Cevabımız C ve D kaldı arkadaşlar. N elementi son katmanında bir elektron bulunmasına rağmen bir A metaldir. Bu arkadaşlar hangi element olabilir? Ancak hidrojen elementi olabilir. Hatırlarsanız hidrojen son yörüngesinde bir, ele, bir elektron bulunduruyordu ve arkadaşlar bir A grubunda yer alıyordu. Ama kendisi ametalli diyoruz. İkisinde de olabilir. Aynı periyotta yer alan K, E ve F elementlerinden proton sayısı en fazla olan periyot neydi arkadaşlar? Satırdı hatırlarsanız. O zaman K, E ve F aynı periyot üzerinde yer alıyormuş. Demek ki cevabımız Denizli olur diyoruz buradan. Dokuzuncu soruya gelelim arkadaşlar. Kimyasal ve fiziksel değişim olarak ne yapacakmışız? Sıralayacakmışız. Bakalım zeytinler zeytin kırma taşı ile kırılır. Kırma, parçalama, bölme fiziksel değişimdi. O zaman A'da olacak arkadaşlar. Direktmen C ve D buradan elenmiş oldu. Bakıyorum A ve B arasındaki fark olan şey ne arkadaşlar? üç ve dört değil mi? Bakalım hemen üç ve dörde. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. Tencereye konulan yağ üzerine su ve kostik azar azar ilave edilir demiş arkadaşlar. Bakın kostik ne yapıyor? Yağla arkadaşlar etkileşime giriyor. Cevabımız buradan ne olacaktır derseniz Adana olacaktır deriz arkadaşlar. Dörde de bakalım hocam. Evet bakalım. Belirli bir kıvama gelince katılaşması beklenir. Katılaşma donma manasına geliyor. O yüzden fiziksel değişim cevabımız buradan Adana olacak arkadaşlar. onuncu soru. Bu da arkadaşlar hemen bir e, kimyasal tepkime sorusu. Kimyasal tepkimeyi vermiş ve burada bir tablo oluşturmuş. Tabloda hatalı olanı bize sormuş. Ne diyorduk arkadaşlar biz kimyasal tepkimelerde? Eğer kimyasal tepkime kapalı kapta gerçekleşiyorsa kütle korunur diyorduk. Yani girenlerin kütlesi arkadaşlar ürünlerin kütlesine eşit olacaktı. Bakalım eşit mi şurada? on altı, üç, on dokuz, on yedi, on iki. Evet arkadaşlar on dokuz olmuş. Demek ki A değil. İkincisine bakalım. Ne oldu? elli üç oldu arkadaşlar. Evet elli üç oldu. Bunu da eleyebilirim. Üçüncü öncümüze bakalım. elli altı, on beş demiş. Ne olur arkadaşlar? yetmiş bir olur. E, toplarsak yetmiş olur. O zaman üç hatalı olmuş. Cevabımız buradan direktmen Ceyhan olacaktır. Basit toplama işlemi ama kütlenin konumunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor arkadaşlar.
on birinci soruya gelelim arkadaşlar. Burada ne yapmış? Arılarla ilgili bir deney yapmışlar ve buna göre demişler hangileri doğrudur. Bakalım arkadaşlar. Arıların ne yapmışlar? Özüt elde etmişler zehirinden ve arkadaşlar buna fenolftalein damlatmışlar. Fenolftalein arkadaşlar özellikleri şu. Asitler renksiz ama bazıları arkadaşlar pembe rengini veriyor. O zaman ben bunun baz olduğunu anlarım. Demek ki eşek arılarının zehirleri bazikmiş. Bunu öğrenmiş oldum. Bal arısına baktığımızda mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirmiş. O zaman bunu biliyoruz zaten. Asitti arkadaşlar hatırlarsanız. Bundan yola çıkarak ne söyleyebilirim? Bal arısının özütünün pH değeri daha büyüktür. Asit olanların arkadaşlar pH değeri, hatırlayalım hemen pH metreyi, daha küçüktür diyoruz. Yani sıfır ile yedi arasındadır. O yüzden bu hatalı olmuş. Bakın biri buradan direkt ben eliyorum. iki veya iki ile üç kaldı. Bakalım ikiye. Eşek arısı ısırmalarında sirkeli su ile yaranın silinmesi acı hissini azaltır. Doğru mu arkadaşlar? Evet doğru. Neden? Çünkü eşek arısı neymiş? Bazikmiş. E, sirke de asidik olduğu için ne yapabilir? Bu etkiyi azaltabilir, nötralleştirir. ikiye alabiliyorum. üçe bakalım. Çözeltinin ve turnusol kağıdının son renklerinin kırmızı ve tonlarında olması her iki özütün de asit olmasından kaynaklanır. Hayır arkadaşlar, böyle bir durum yok. Cevabım buradan Bursa olacak. on ikinci soruda arkadaşlar indikatörler verilmiş ve bunların bize bulunmasını istiyor. Kaplarda neler varmış? Asit, baz, metil oranj ve fenolftalein maddelerinden bir tanesi konulmuş arkadaşlar. Hemen bakalım. Ne demiş? Yalnız birinci musluk açıldığında, yani şu K başka noktalara sirayet ettiğinde ne oluyormuş? Kapların rengi arkadaşlar, M kabındaki sıvının rengi sarı, N kabındaki sıvının rengi kırmızı renge dönüşüyormuş. O zaman K kabında arkadaşlar ne olabilir? K kabında metil oranj olabilir değil mi? Çünkü ikisinde de renk değişimi sağlıyormuş arkadaşlar bu etki. O zaman M arkadaşlar sarı renge dönüştüğüne göre sarı olan neydi? Bazdı. Kırmızı olan ise arkadaşlar ne olacaktı? Asit olacaktı. E, L'ye ne kaldı arkadaşlar? Fenolftalein kalmış oldu. Bakın bulmaca gibi güzel bir soru sormuşlar. A şıkkına buradan bakalım arkadaşlar. N kabındaki sıvının pH değeri yedi ile on dört arasındayken M'deki sıfır ile yedi arasındadır. Bakalım N kabında arkadaşlar neyimiz var? Asit var. sıfır ile yedi arasında olacak, hatalı olmuş. B'ye bakalım. iki numaralı musluk tek başına açıldığında, yani fenolftalein tek başına açıldığında, fenolftalein biliyorsunuz arkadaşlar asitlerle renksiz, bazlarla pembe renk veriyordu. O zaman M kabının ne olması lazım? Pembe olması lazım. Hatalı olmuş. C'ye bakalım. L kabındaki fenolftalein çözeltisi, K kabında metil oranj çözeltisi vardır. Evet, bunu doğru deriz. Cevabımızı buradan Ceyhan çıkar arkadaşlar. on üçüncü soru gayet güzel bir soru arkadaşlar. Asit yağmurlarından bahsetmiş.
Burada gazları vermiş ve bize pH değerini sormuş. Güzel soru arkadaşlar, nereden kaynaklanıyor? pH üzerinden, pH metre üzerinden kaynaklanıyor. Biliyorsunuz ki asitlilik arttıkça pH'teki değer azalıyordu. Yani sıfıra doğru yaklaşıyordu. O zaman araç sayısının artması pH'ı aslında düşürür. Fabrika sayısının artması arkadaşlar pH'ı düşürür. Ağaç sayısının artması ise pH'ı normalleştirir diyoruz. Burada arkadaşlar S'ye baktığımızda en fazla ağaç bunda değil mi? O zaman S'nin diğerlerine göre pH değerinin daha yüksek, daha normale yakın olmasını bekleriz. Cevabımız buradan direktmen Ceyhan çıkar arkadaşlar. on dördüncü soru D N A'nın yapısıyla alakalı bir soru arkadaşlar. Hemen bunu sizinle beraber yapalım. Hem D N A'nın eşlenmesi var hem de arkadaşlar organik bazların dizilimiyle alakalı ilgili bir soru. Hangisi doğrudur demiş. Bakalım hemen burada bir yazalım arkadaşlar. Adenin karşısına kim gelecek? Timin gelecek. Timinin karşısına arkadaşlar adenin gelecek. Şurada yıldız vermiş. Yıldızın karşısına arkadaşlar ne geleceğini şu anlık bilmiyorum. Ama burada eşlenmiş olan yani şu zincir, yani bu zincirlerin ikisi birbirine eşit değil mi? Eşit. O zaman bizim arkadaşlar timinimiz neymiş? Üçgenmiş. Adeninimiz yuvarlakmış arkadaşlar. E, şu ise sitozinle guanin gibi bir şey. Yani hangisi olduğunu ben de bilmiyorum tam net. Buradan çıkarılmıyor. Bakalım doğru eşleşmelerde üçgen karşısına yuvarlak gelir. Bakalım üçgen karşısına arkadaşlar timin karşısına adenin. Evet doğru. İkiye bakalım, guanin bazını temsil edenlerden biri olabilir demiş. Evet arkadaşlar guanin bu olabilir veya sitozin olabilir. Bu da doğru. Üçüncü öncüle bakalım, yeni oluşan D N A moleküllerinden en fazla sitozin bazı yer alır. Arkadaşlar biz şu anda bunu göremiyoruz. Zaten D N A'nın diğer kısmı elimizde değil. O yüzden cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak arkadaşlar. Uzun dönem gündemi meşgul eden sorulardan bir tanesi Covid sorusu. Hemen arkadaşlar soruya bir bakalım. Virüsün mutasyona uğradığı konusunu bilgi içermektedir diyor. Bakalım arkadaşlar. Virüs nedir? Koronavirüsler tek iplik nükleik asit bulunduran virüslerdir. Bir hücreyi istila eden virüs o hücrenin bazı bileşenlerini kullanarak kendisini kopyalar. Daha sonra bu kopyalar diğer hücreleri enfekte eder. Bunda bir alaka var mı? Hayır, yok arkadaşlar. İkinciye bakalım. Tokalaşma ve sarılmadan kaçınılmalıdır. Kalabalık ortam vesaire demiş. Bunda da arkadaşlar herhalde bir D N A yapısında bir değişme gösterilmiyor. Üçe bakalım. Covid insana ne zaman bulaştı? Yapılan bir çalışmada Covid on dokuza yakalanan dokuz kişiden izole edilen koronavirüsün genom dizilimleri analiz edildi ve genetik dizilimlerinin yüzde doksan dokuz nokta doksan sekizden fazlasının aynı olduğu bulundu. Yakın zamanda bulaşan virüs çok daha önce bulaşmış olsaydı gen dizilimindeki farklılık daha fazla olurdu. Yani mutasyona uğramasından bahsediyorlar. Cevabımız burada Ceyhan olacak arkadaşlar. on altıncı soru ise arkadaşlar şu. Bir soğuk ortamda yaşayabilen bir balıktan gen aktarılmış fareye ve daha sonra arkadaşlar fareler kendi arasında çiftleştirerek bu soğuğa karşı dayanıklı, güçlü olan fareler tekrar ne olmuş? Ortamda çoğaltılmış olmuş. Buna göre bu çalışmadan hangileri yapılabilir diyor. Deney farelerinin normalde sahip olmadıkları bir özellik gen tedavisiyle kazandırılmıştır. Arkadaşlar gen tedavisiyle değil, gen aktarımı ile. Neden hocam gen tedavisi değil? Şundan dolayı gen tedavisi bozuk bir geni tedavi ediyor. Gen aktarımı ise olmayan bir özelliği başkasından O bireye sağlamış oluyor arkadaşlar. Bu hatalı olmuş. Direkt ben biri ne yapacağım? Eleyeceğim. İkinci öncüle bakalım. Belli bir özellikten sorumlu kalıtım faktörü farklı canlı türlerinde be- benzer işlev görebilir demiş. Evet arkadaşlar, yine soğuğa karşı o canlıyı korumuş. Yani ikiyi alabiliyorum arkadaşlar. üçe bakalım. Yapılan bu işlemle antifriz geni taşıyan farelerin oda sıcaklığında yaşaması mümkün olmuştur. Hayır arkadaşlar, oda sıcaklığında değil, daha soğuk ortamda yaşaması mümkün olmuş. O yüzden cevabımız buradan Adana olacaktır. on yedinci soruya geldiğimizde ise biyoteknolojinin arkadaşlar burada şematik gösterimini görüyoruz. Hem arkadaşlar biyoteknolojiyi öğrenmek için gayet güzel bir soru olmuş. Bakalım çelişmektedir sorusu yer almış. Aşk, genetik mühendisliği biyoteknoloji yöntemlerini araç olarak kullanan daha geniş kapsamlı bir bilim dalıdır. Hayır arkadaşlar, bakın biyoteknoloji kapsar diyor. Neyi kapsıyor? Mühendislik bilimlerini kapsıyor. Hatta genetik mühendisliğini kapsıyor arkadaşlar. O yüzden A şıkkı hatalı olmuş. Cevabımız buradan Adana olacaktır. B'ye de bakalım. Biyoteknoloji uygulama ve ürünlerin bir kısmının geçmişi çok eski zamanlarda. Bakıyorum tıp ve eczacılık çok eski zamanlardan beri mi? Evet arkadaşlar. C'ye bakalım. Biyoteknoloji çalışmalar sonucu üretilen bazı ilaçların uzun süreli kullanımı. Bakıyorum antibiyotiklere direncin artmasını sağlamaktadır. O yüzden olumsuz sonuç. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir yorumdur. D şıkkı insanların artan beslenme ihtiyaçlarının karşılanmasında biyoteknoloji uygulamalarından faydalanılmaktadır. E zaten burada bahsetmiş arkadaşlar. Cevabımız buradan Adana olacak. Güzel bir soru. Arkadaşlar on sekizinci soru yapalım. Çaprazlama sorusu güzel bir soru. Burada arkadaşlar tavsiyem yine çekinik genlerden hareket etmeniz. Bakın çekinik gen bulunduran kimler var? Birinci ve dördüncü bezelyenin çaprazlaması ve birinci ve üçüncü bezelyenin çaprazlaması var. Hemen birinci ve üçüncü bezelyenin çaprazlamasına bakalım. Ne demiş? Yeşil ve sarı meyve veren iki farklı genotip. Arkadaşlar sarı veriyorsa zaten küçük m küçük m olmalı. Bunlardan bir tanesi anneden, bir tanesi babadan gelecek. Bunu da kesinlikle biliyorum arkadaşlar. Demek ki ikisinde de küçük genler bulunuyor. Yani bir ve üçte kesinlikle arkadaşlar küçük m harfi bulunuyor diyorum. Yeşil de varmış arkadaşlar. Yeşil ne olabilir? Büyük M küçük m şeklinde olabilir. Veyahut arkadaşlar büyük M büyük M şeklinde olabilir. Fakat arkadaşlar büyük M büyük M şeklinde olsa cevabımız buradan doğru çıkmaz. Demek ki bunlardan bir tanesi büyük M küçük M, bir tanesi de arkadaşlar küçük m küçük m şeklindeymiş. Bakıyorum. Bu arkadaşlar üçüncüyü de hatırlarsanız. Üçüncü hangisi sarı var? Sadece A ve D şıkkı var. Burada da farklı olan sadece ikinci var arkadaşlar. Benim direkt ben bir, bir ve dördü yapmama gerek yok. bir ve ikiyi yapsam sonuca ulaşabiliyorum. Bakalım tamamı yeşil meyve veren demiş. Şimdi benim birim eğer şuysa arkadaşlar, yani büyük M küçük m ise o zaman tamamı bizim arkadaşlar yeşil vermesi için ikinin büyük M büyük M olması gerekiyor.
Eğer küçük M olsa şu küçük M'ler yan yana gelir ve sarı renk oluşur. O zaman arkadaşlar hatalı olurdu. Cevabımız buradan ne olacak arkadaşlar? Denizli olacak derim. Gayet güzel bir soru, uzun bir soru arkadaşlar ve eleyici bir soru. on dokuzuncu soru çaprazlama sorusu, kesinlik sormuş. Kesinlikle ne diyorduk? İhtimal var diyorduk. Oluşan bezelyeleri vermiş. Yanda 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 çıkmış arkadaşlar. Yanda yanda uçta çıkmış. Demek ki arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Burada, burada bunlar melezmiş. Değil mi? Melezlerin arasından arkadaşlar ne çıkmış? Şöyle bir uçta çiçek çıkmış diyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar bunların hepsi yandaymış. Demek ki bu ne olabilir arkadaşlar? Hem büyük M büyük M olabilir. Hem de arkadaşlar büyük M küçük M şeklinde olabilir. Bize kesinlik sorduğu için ben şıklara bu şekilde bakacağım arkadaşlar. A şıkkı bir ve ikinci bezelyeleri heterozigot baskın. Şunları söylüyor arkadaşlar. üç ve dördüncü bezelye ise homozigot baskın genotipte bulunabilir. Homozigot baskın olsaydı böyle bir sonuç oluşmazdı. Hatalı olmuş. B'ye bakalım. bir ve ikinci bezelyelerin çaprazlaması sonucunda çiçekleri yanda olan bezelyelerin oluşma olasılığı yüzde yüzdür demiş. Bunu bilemem arkadaşlar. Eğer şu heterozigot genotipte ise o zaman uçta da çiçek oluşabilir. B'de hatalı olmuş. C şıkkına bakalım. iki ve üçüncü bezelyeleri homozigot baskın. İkinci ve üçüncü bezelyeler. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bir kesinlik yok. İkisi de heterozigot olabilir veya ikisi de homozigot olabilir. Bunu bilmiyorum. D şıkkına bakalım. üç ve dördüncü bezelyelerin çaprazlaması sonucunda çiçekleri uçta olan bezelyelerin oluşma olasılığı yüzde yirmi beştir. Arkadaşlar demek ki bunlar heterozigot ki fiziksel anlamda kendilerinde görünmüyor ama yavrularında şu küçük M'ler yan yana gelince ne oluşuyor? Uçta çiçek oluşuyor. Cevabım buradan Denizli oluşacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar yirminci soru son sorumuz. Burada baykuşlar üzerinde bir çalışma yapılmış ve bu çalışmayı ne yapmışlar? Grafiği arkadaşlar şu şekilde yerleşmişler. Gri alaca baykuş ve kahverengi baykuş sayısını grafik üzerinde bize göstermişler. Kar kalınlığı arttıkça ben özellikle arkadaşlar kahverengi alaca baykuş sayısının azaldığını görüyorum. Buradan arkadaşlar şıklara bakacağım ve hangisinin söylenemez olduğunu bulacağım. A şıkkı üreme yeteneğine sahip alaca baykuş sayısı kar kalınlığının artması sebebiyle azalmaktadır. Evet, ikisine de etki ediyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. B şıkkı gri alaca baykuşların hayatta kalma oranının daha fazla olmasında doğal seçilim etkili olmaktadır. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Çünkü kar onları biraz daha sakladığı için onlar daha rahat hayatta kalıyorlar. C şıkkı avcılar karlı ortamda gri alaca baykuşları kahverengi alaca baykuşlarına göre daha kolay yakalamaktadır. Grileri değil, tam tersi arkadaşlar kahverengi alacaları daha kolay yakalamaktadır. Hatalı olmuş. O yüzden cevabı buradan Ceyhan olacaktır. D şıkkına da bakalım arkadaşlar. Kar kalınlığının artması kahverengi alaca baykuşların yiyecek bulamayıp ölmelerine sebep olmaktadır. Evet arkadaşlar bunu da söyleyebiliriz. Çünkü kar kalınlığı arttıkça onların ne oluyor? Sayıları azalıyor deriz. Arkadaşlar sorularımız bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Uzun bir süreci sizinle beraber atlattık. İnşallah arkadaşlar sınava girdiğinizde yarın Karşınıza çok güzel sorular gelir ve siz o soruları rahat bir şekilde yaparsınız ve güzel notlar alır, güzel işler yaparsınız. Kendinize dikkat edin. Şimdiden iyi sınavlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.